Bir hüznü de var Efendimizin. Eşi vefat etti, Ebu Talip vefat etti. Yeni zaten bunlar. Sonra Efendimiz Kabe'ye gitti. Ve orada hani böyle Kabe'nin yanında bahçe duvarı gibi bir yer var ya, hacca ve umreye gidenler bilir, gitmeyenler televizyonlarda, resimlerde gördünüz. O bahçe duvarı gibi olan yer. Orasına Hicri İsmail denilir ya da Hatim denilir. Orası da Kabe'den bir parça olduğu için tavaf dışarıdan yapılır. İçinden oradan tavaf yapılmaz, dışarıdan yapılır. Efendimiz orada ya da amcasının kızı Ümmü Hani'nin evinde böyle bir uyku ile uyanıklık arasındayken Cebrail Aleyhisselam geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbini güzelce de böyle bir temizledi. Zaten temiz de ilim, hikmet, iman doldurdu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan miraçladı. O İsra gece yolculuğu, Kabe'den, Mekke'den nereye gitti Efendimiz? Kudüs'e gitti. Mescid-i Aksa'ya gitti. Orada bütün peygamber efendilerimize onların ruhlarını orada namaz kıldırdı. Oradan 7 kat semaya çıktı ve 7 kat semada birçok peygamber efendilerimizle görüştü. Cennet, cehennem sahnelerine vakıf oldu ve Rabbimiz mekandan münezzeh. Onun hiçbir yerde, yani şurası şuradadır buradır diyemeyiz. Allah her yerde ilmiyle. Fakat orada Rabbimizle böyle mekandan münezzeh olan Rabbimizle görüştü ve Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç hediyesi olarak 3 tane hediye gönderdi. Allah'a inanıp şirk koşmayan herkes cennete girecek. Elhamdülillah. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi. Onun sonunda 2 ayet var. Amener Resul. Muazzam bir dua. Böyle yatsı namazından sonra okumak, imamlarımız, müezzinlerimiz de okuyorlar. Bir virt haline gelmiş muazzam bir dua. Yatmadan önce okumak çok büyük sevap. Güzel bir dua. Onu da hediye olarak Rabbimiz, Efendimiz de gönderdi. Üçüncüsü de işte şurada toplandık. Niçin? Namaz kılmak için. Elhamdülillah. 5 vakit namazı da Rabbimiz hediye olarak gönderdi. Şimdi Efendimiz yatağına geldi. Yatağı daha soğumamış. Yani orada kaç dakikalık bir zaman dilimi geçti ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri yani öyle ki orada yüzlerce, binlerce, belki de on binlerce yıla sığacak derecede muazzam bir seyahat yaptı. Bu da mucize. Elhamdülillah. Şimdi küçücük bir sudan insanı yaratan Allah, küçücük bir tohumdan kocaman ağaçları yaratan Allah ve baktığımız zaman o insanı da hayvanı da muazzam bir şekilde yaratan Allah ve Ağaçların köklerinden, her bir kökünden suyu alıp da en üstüne de en altına da aynı oranda ne kadar gerekliyse vitamini suyunu gönderen Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bir gecede hem Kudüs'e Kabe'den hem de 7 kat semaya miraca çıkarıp tekrar geri götürüp o birkaç dakika içerisinde cereyan ettirmeye, bunu yaratmaya da kadir. Elhamdülillah. Bu niçin oldu? Efendimiz üzgün diye. Hanımı vefat etmişti. Ebu Talip vefat etmişti. İşte bir moral, bir motivasyon. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz senin arkandayız. Bak seni ne kadar böyle bir melekût alemine götürdük. Elhamdülillah.